Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft F P S arttırmayı göstereceğim. Bakın Minecraft. Minecraft bilgisayara nasıl indirilir onun da bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdik ilk önce Minecraft F P S arttırmada her şey çok kötüdür. Şimdik bunu hızlıya alacağız. Bu kapalı ama oyunumuz gitmesin. Pürüzsüz gönderi gölgelendirme kapalı kapalı olsun ama ben bunu bir elli yedi yapacağım. Arayüz ölçeği ni böyle otomatik yapın. Parlaklık par aydınlık olsun. Dinamik ışıklar Dinamik ışıklar kapalı. Şimdi gelelim shader'lara. İsterseniz shader'ları açabilirsiniz. İsterseniz açmayabilirsiniz. O size bağlı. Bulutlar hızlı, ağaçlar hızlı, gökyüzü kapalı. Bu da kapalı. Sis, sisi de kapalı yapalım. Ondan sonra bulut yüksekliği de böyle. Yıldızlar kapalı, yağmur ve kar hızlı veya da direkt kapalı da yapabilirsiniz. <clears throat> Sonra bataklık renkleri kapalı. Ama ölmemek istiyorsanız açık da yapabilirsiniz. Çeşitli bloklar da böyle. Bakın. Bu, bu da kapalı olacak. Bu da elli. Bakın zaten şurada yazıyor. Daha hızlı. Yarım uzaklık. Detaylar yok. Detaylar. Şimdi animasyonlar. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben hepsini kapatacağım. Parçacıkları tüm yapmayı unutmayın. Şimdi sıra geldi buna. Bunu isterseniz en kısaya da alabilirsiniz. En uzunu da alabilirsiniz. Ama F P S'inizi seviyorsanız bunu sekiz, bunu da on yapın. En fazla kare hızı dikey senkronizasyon yapmayın. Sınırsız da yapmayın. Bilgisayarınız kaç F P S ise onu yapın.
Yani kaç hertz'e de onu yapabilirsiniz. Ama siz kaç hertz ama siz kaç F P S istiyorsanız onu da yapabilirsiniz. Bunları kapatın. F P S'iniz düşmesin. Sonra sıra geldi kaliteye. Şimdi M I P M I P düzenleyicisini kapalı yapacaksınız. Düzeylerini. Bunu da kapalı. Bunu açık yapın. Bunu da bunu böyle. Bunu kapalı. Bu grafikleri etkilemiyor. Özel gökyüzü kapalı. Özel varlık modelleri kapalı. Ama isterseniz açık da yapabilirsiniz. Yani fazla ekleme yapmaz. En yakın bu. Kenar yumuşatma kapalı. Sonra yeniden başlatın. Bu kapalı. Kamera ısınmış biraz. Özel renkler kapalı. Doğal görünümler ister açık yapın ister kapalı yapın. Oyun size doğru veriyor. Bu kapalı. Hemen böyle ol. Özel arayüzler kapalı. Görüş açısı size bağlı. Çarpıtma efektleri bu da size bağlı olsun. Bitti diyelim. Performans. İsterseniz bunları kendiniz yapabilirsiniz. Ben bunları ayarlamıyorum. Bunu da isterseniz yapabilirsiniz. Ama şimdilik bunu en düşüğe almak gereksiz olur. Yani bayağı bir düşük olur. Yani şöyle yapsanız daha güzel. Sonra bitti diyorsunuz. Böyle sonra oyununuzu rahat rahat oynayabilirsiniz. Bakın böyle. İsterseniz hardcore, isterseniz yaratıcı. Sonra survival, hardcore, creative, normal, zor, barışçıl, kolay, normal. Bu, bu videoyu yayınladıktan sonra şey de yapacağım arkadaşlar.
Yayınladıktan sonra ışık ışık size mavi gibi gelebilir. Yani böyle gibi gelebilir. Yani o da olacak. Lamba değişmişti eskiden. Yani bayağı bir şey sonra. Masaüstü sesi bir açalım. Siz hiç duymamışsınızdır şimdi. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.